Bir bakterinin hafızası olabilir mi? İlk bakışta saçma geliyor, değil mi? Sonuçta bakteriler beyinleri olmayan mikroskobik canlılar. Ama bilim insanları bazı bakterilerin geçmiş deneyimlerinden ders çıkararak kendilerini gelecekteki tehlikelere karşı koruyabildiğini keşfetti. Hatta bu keşif modern genetik mühendisliğinde devrim yarattı. Peki bakteriler nasıl hafızaya sahip olabilir? Hafıza genellikle sinir sistemiyle ilişkilendirilir. Ancak bakteriler gibi tek hücreli canlılar bile geçmişte yaşadıkları deneyimlerden öğrenebilir. Bunu nasıl yapıyorlar? Cevap, CRISPR adı verilen bir genetik savunma sisteminde gizli. CRISPR, kümelenmiş düzenli aralıklı kısa palindromik tekrarlar, bakterilerin ve arkelerin virüs saldırılarına karşı geliştirdiği doğal bir bağışıklık mekanizmasıdır. Bakteriler, kendilerine saldıran virüslerin, bakteriyofajların DNA parçalarını alıp kendi genomlarına entegre ederler. Yani bir nevi saldırı kayıt defteri tutarlar. Eğer aynı virüs bir daha saldırırsa, bakteri onu hızla tanır ve savunma mekanizmasını devreye sokarak yok eder. Bu mekanizma o kadar etkili ki, bilim insanları CRISPR sistemini gen düzenleme teknolojisinde kullanmaya başladı. CRISPR-Cas9, DNA dizilimini kesip değiştirme yeteneği sayesinde genetik hastalıkların tedavisinde çığır açan bir teknoloji haline geldi. Bakterilerin bağışıklık sisteminin bu şekilde çalışması, onların hayatta kalmasını sağlar. Ama aynı zamanda genetik mühendisliğin de temel taşlarından biri haline gelmiştir. Mikropların bile hafızası varsa bizim daha fazla şey öğrenmemiz gerekmez mi? Bakterilerin bile kendilerini korumak için hafızalarını kullanabildiğini düşünmek inanılmaz değil mi? Genetik mühendislik bu keşifle büyük bir sıçrama yaptı. Peki CRISPR teknolojisi gelecekte nasıl kullanılacak? Bunu birlikte takip etmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Yorumlara fikirlerini yazmayı da ihmal etme.